Herkese merhabalar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle aşırı lezzetli bir tatlı tarifiyle geldim. Gerçekten harika. Öncelikle 2 adet yumurtamı kabıma aldım. Üzerine eritmiş olduğum 125 gram margarinimi, pudra şekerini, kabartma tozunu ekliyorum. Tam tarifi açıklamalar kısmına ekledim. Neyi ne kadar eklediğimi oradan da görebilirsiniz arkadaşlar. 1 çay bardağı sıvı yağımı ekledim. Güzelce karıştırıyorum. 1 çay bardağı pudra şekeri eklemiştim arkadaşlar. Ardından yavaş yavaş ununu ekliyorum. Gerçekten harika bir tatlı tarifi oldu. Bal badem tatlısı olarak da geçiyor. Bu şekilde 3 su bardağı unumu ekliyorum. Yavaş yavaş ekledim ve güzelce yoğuruyorum. Kurabiye hamuru kıvamına gelene kadar güzelce yoğuruyoruz arkadaşlar. Ardından buraları biraz böyle hızlı geçiyorum. Ardından irmiğe batırıp bu şekerpare şekli var ya, aynı o şekilde yuvarlıyoruz. Bakın bu şekilde yuvarladım. İrmiğe buladım ve tepsime koyuyorum arkadaşlar. Ben aşırı pratik buldum ve aşırı lezzetli buldum. Gerçekten hemen yapabileceğiniz, sizi uğraştırmayan, evde olan malzemelerle harika bir tatlı tarifi. Bu şekilde hepsinin şeklini verdikten sonra bir bıçak yardımıyla ortasına çizikleri atıyorum arkadaşlar. Burası da önemli. Bu arada ben şerbetini öncesinde yapıyorum ve soğutuyorum. Ondan sonra tatlısına geçiyorum. Şerbeti de neyi ne kadar eklediğimi açıklamalara ekledim. Oradan bakabilirsiniz. Tatlım bu şekilde pişti. 180 derece fırında alt üst ayarda 30 dakika pişirdim. Fırından fırına değişiyor arkadaşlar. Çok kahverengi olmayacak. Bu şekilde tam kıvamı bu şekilde rengi. Siz isterseniz kızartabilirsiniz ama ben kahverengi olduğunu da sevmiyorum arkadaşlar. Tam kıvamı bu şekilde olacak. 30 dakika yavaş yavaş pişti tatlım. Şerbetim soğuk, tatlım sıcak bir şekilde buluşturuyorum. Ardından şerbet çektikten sonra süslemeye geçeceğim. Bu şekilde Hindistan cevizleriyle ortasına çizik atmıştım ya, onlar ayrılıyor pişerken. İçerisine Antep fıstığı, toz ceviz, toz Antep fıstığı veya Hindistan cevizi, evinizde hangisi varsa o şekilde kullanabilirsiniz. Ben de Hindistan cevizi vardı ve bu şekilde süsledim. Şerbetini çekecek bir saat dinlendirdim ben. Bir saat sonunda servis ettim. Görünümü bu şekilde, gerçekten efsane oldu. Deneyenlere afiyet olsun.